Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için çok güzel bir model yapacağım arkadaşlar. Yazmam hardal sarısı, ipim hardal sarısı, kök yeşilini onunla yapacağım arkadaşlar. Ara yollarını mavi, pembe, krem rengim var. Dört renkle bugün çalışacağım arkadaşlar. Çalışmama başlamadan önce modelime, kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Yorumunuzu e, e, des, e, bana bir destek vermek istiyorsanız yorumunuzu mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Bir destek amacıyla yorum atın, beğeni atın. E, şimdi hazırsanız hep beraber başlayalım. Arkadaşlar zürafamı daha önce yapmışım. Bir iki modelimi de yaptım. Bu modeli gördüm, çok beğendim arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. Hem düz bir model hem çıtı pıtı. Çok güzel, ben çok beğendim. Arkadaşlar eğer beğen, beğenmişseniz de videolarımı beğen, bir beğeni atın, paylaşın arkadaşlar. Paylaşmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar bir zürafa yaptım. Zürafanın tepesine çıktım. Tepede küçük bir pırpır yaptım. Böyle. Biraz da büyütelim arkadaşlar. Bu fazla küçük oldu. Böyle. Şimdi yandaki zürafaya batıralım. Geri yukarıya bir düğüm atalım. Aynı yerde bir pırpır yapalım. Böyle. Şimdi yandaki zürafaya aşağı inelim. Yine yukarı çıkalım. Arkadaşlar bu ipi fazla bırakmayın. Böyle tam şey olsun. Ee, gevşek durmasın. Tam çekin yani. Yoksa pis durur. Böyle gördüğünüz gibi böyle tam çekin. Şimdi yine yukarı çıkalım.
Böyle dört pırpırlı oldu. Dört tane pırpır oldu. Yine yandaki zürafaya aşağı inelim. Aşağı indik. Böyle yanda bir zürafa yapalım. Böyle az bir şey bol, çok değil. Şimdi tepede bir pırpır. Böyle aşağıya yandaki zürafaya girelim. Yukarı tepeye bir düğüm atalım. Aynı yerde bir pırpır. Yine aşağı yandaki zürafaya girelim. Yukarı tepeye bir düğüm atalım. Aynı yerde bir pırpır yapalım. Aşağı zürafa yapalım. Zürafaya batıralım. Arkadaşlar bu buna dağ diyorlar. Pırpırlı dağ. Tepeye yine bir düğüm attım. Yine bir pırpır yaptım. Dört tane pırpırım oldu. Şimdi yandaki zürafaya batıralım yine. Böyle. Bu ipi keseyim. Şimdi çiçeklerimi yapayım. Bunlar ikisi yeterli arkadaşlar benim için. Bir de çiçek yapalım. Çok güzel bir model. Arkadaşlar ben çok beğendim. Arkadaşlar mavi ipimi taktım. Çünkü her bir renkte bir tane yapmışım. Krema sıra gelmiş, onu da yaptım. Şimdi sıra mavide. Baştaki pırpıra değil, yandaki bu ipe arkadaşlar. Aşağı inen ipe. İpimi bağlayayım. Böyle iğnemin üstüne aldım. Bir iki kere dolandım. Bunu da altta aldım. Böyle ip bu tarafa geldi. Şimdi bir pırpır yapalım. Böyle. Bu fazla olan ipimi keseyim.
Şimdi bir pırpır daha yapalım arkadaşlar. Aynı boyda olsun, dikkat edelim. Üç tane oldu. Böyle dört tane pırpırımızı yaptık. Şimdi bu ip iğnenin üstünde kalsın. Bir, iki, üç, dört. Bunu böyle yana alalım. Bunu da alttan iki kere dolanalım. Bir de yapayım, olmadı arkadaşlar. Bir, iki kere dolandım. Bunu böyle iki parmağımla sıkıca tutalım. Tutalım ki düzgün dursun. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir daha girelim. Bir pırpır yapalım. Bir tane daha yapalım. İki kere dolanalım ki keseceğim arkadaşlar. Bunu keseyim. Böyle oldu. Şimdi sıra pembede. Bunu da yapayım. Hep beraber bunu da yapalım. Şimdi pembe ipimi de taktım arkadaşlar. İpimi buraya bağlayalım. Pırpıra değil, yandaki ipe. Bir iki kere dolandım. Şimdi ipim bu tarafa geldi. Bir pırpır yapalım. Ondan sonra bu fazla olan ipimi keseyim. iki, üç, dört. dört tane pırpırımı yaptım. Bu ipi iğnemin üstüne aldım. Bunları da alta alalım. Şimdi bunu da böyle yana getirelim. Bir iki kere dolanalım. Böyle. Aynı yuvada iki pırpır yapalım. Bir tane daha da yapalım. En son pırpıra iki kere dolanalım ki keseyim ki sağlam olsun, açılmasın arkadaşlar.
Böyle. Bunu da kesim. Son haliyle geri gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Çok güzel oldu. Hem çıtı pıtı hem düz bir model altı. Harika durdu. Rengarenk. Ee, İnşallah siz de beğenmişsiniz. Ben çok beğendim. Severek yaptım arkadaşlar. Bir de ters tarafından döndürelim böyle. Solda sağa gelenler için, arkadaşlarım için böyle bakın arkadaşlar. Böyle bir ekran fotoğrafı çekebilirsiniz. Çünkü çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Harika. Arkadaşlar eğer buraya kadar seyretmişseniz bir yorumunuzu mutlaka bekliyorum. Yorum atın, paylaşın arkadaşlar. Böyle bir de yazmanın üstünde. Bence harika durdu. Fiyat bilgisine de girmiyorum. En basit bir model sekiz yüzden aşağı olmamalı. Çünkü iğne oyası çok zor. Bir de sizin yüreğe, sizin ortama, sizin el işinize bağlı arkadaşlar. Böyle bunu ben sekiz yüz dokuz yüzden aşağı yapamam. Bu da karşıda. Zaten her şey birbirine bakıyor. Hadi Allah'a emanet olun. Başka bir videoda buluşmak üzere. Mutlaka eğer beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşın arkadaşlar. Yorumunuzu mutlaka bekliyorum. Allah'a emanet.